Merhaba sevgili koçlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Tarot açılımları yapmış olacağız. Kısa bir video olacak bu. Tarotlar dediğimiz gibi gerçekleri simgeler. Tarotlara bakmadan önce ne yaptık? Kahve falına bakmıştık. Lütfen o videoyu da izlemeyi unutmayın diyelim. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Bu güzel enerjileri inşallah kartlarımıza yansıtacağız diyelim. Şöyle sizlerden niyet ve dileklerinizi dilerken ben de kartlarımı karıştırayım. Lütfen sesli bir şekilde söyleyin ki dileklerinizi, niyetlerinizi, yapmak istediğiniz her şeyi doğa enerjinizi alsın. Çünkü bir şeyi 40 kere söylerseniz o şey daima olur. Ama güzel şeyler olsun. Çünkü hayatınızda enerjileri dengeli bir şekilde yaşamak istiyorsanız olumlu şeyleri düşünmeye çalışın. Çünkü olumlu şeyleri düşündüğünüzde enerjiniz bile yükselecektir. Bunu unutmayın diyelim. Şöyle ben kartlarımı karıştırdığımdan emin oldum sevgili dostlarım ve size 12 kartlık bir açılım yapmak istiyorum. Öncelikle ben kartlarımı şöyle bir yaydım ve arasından sizin için 12 adet kart seçiyorum. Şöyle 2, 3, bir kartım fırladı. Evet. Şu an kartlarımı seçtim ve sizin için kartlarımı dizmek istiyorum sevgili dostlarım. Şöyle dizelim bakalım. Evet. Evet. Kartlarımı açtığımda ilk başta bize dünya kartından söz etmiş sevgili dostlarım. Yani dünya kartını şöyle size göstereyim. Dünya kartımızda diyorsunuz ki biraz yalnızlaştım ve artık böyle bir şeylere karşı ne güvenim kaldı, ne inancım kaldı. Yani hiçbir şeyde pek inanmama düzeyinde oldum ve kendimi insanlardan soyutladım diyorsunuz. Bu sürede tek başınıza kaldığınızı, biraz çalışkanlığınızın bir tık daha arttığını görmekteyim. İşinize, kariyerinize daha fazla odaklandığınızı görüyorum. Burada yaptığınız şeyleri tekrar tekrar yapmaktansa işinize yenilikler katmayı ve bu işte kendinize güzel bir pay çıkarmayı beklemişsiniz sevgili Koç burçları. Yani demek istediğim iyi bir avans olabilir ya da bulunduğunuz büroyu değiştirip bir tık üst büroya geçmeye ya da üst personele geçmeye çalışıyor olabilirsiniz diyor. Yani beklentileriniz tamamıyla bu yönde olarak görünüyor. Peki üçüncü kartıma baktığımda böyle bir savaş var. Sürekli Koç burçları çok çabuk sinirlenebilen burçlar. O yüzden şu dönemlerde çok fazla kavgaya karışmamanızda fayda var. Çünkü Ağustos döneminde sevgili dostlarım yaşayacağınız şeyler biraz da sizin kaderinizi, kader çarkınızı etkileyebilir. O yüzden İnsanlarla kavga etmek yerine anlaşabilmeyi hedeflemeniz lazım. Her insan bir şeyler yapabilir ama sizin biraz politik olmanız lazım. O yüzden politik davranmakta fayda var diyebiliriz. Kılıç Prensi kartımız çıkmış sevgili dostlarım. Böyle bir şeyin mücadelesini veriyorsunuz. Aile içerisinde bir mücadele var. Maddi konularda bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz diyor. Bununla alakalı bir takım böyle ne derler, bir savaş. Ekonomiyle bir savaş hali içerisinde bulunduğunuzu görmekteyim. Haliyle her şey artık pahalılaşmaya başladı. Ama sizler de bu konuda böyle bir mücadele içerisine girmişsiniz ve aile içerisinde de maddi konular biraz daha üst safhada diyebilirim. Ay kartımız çıkmış. Ay ve güneş yan yana görmüş. Babanız biraz dertli, anneniz tabii ki kişiye, babanıza böyle destek oluyor ama babanız da biraz sizden de, yani sizlerden de destek görmek istiyor. O yüzden biraz boynu bükük kalmış sevgili dostlarım. Yani babaya biraz daha yardımcı olursanız daha iyi olabilir diyebilirim. Güç kartımız çıkmış. İlişkilerde yaşadığınız problemleriniz varsa burada ilişkilerde karşı tarafın size karşı böyle inanılmaz bir aşıklığını göreceksiniz diyor. Sonsuz bir ilişki sizi bekliyor diyor ve karşınızdaki insanla siz biraz inatçı birer insanlarsınız olarak görünüyor. Yani ne demek istiyorum? Siz inatçı, karşı taraf inatçı, bir yandan böyle anlaşması güç bir burçlar olarak görünüyorsunuz diyor. Ama bir yerde diyor artık ortak paydayı bulacaksınız diyor. Peki kule kartımda da hayatınızdan iki kişiyi çıkartacaksınız ama öyle böyle değil. Yani inanın şimşekler, yıldırımlar, böyle ateşler fırlıyor resmen. Yani burada söylemek istediği de diyor ki bir kavga yaşanacak diyor. İki kişiyle yaşayacağınız bir kavgada bu iki kişiyi ya evinizden kovacaksınız ya da hayatınızdan kovacaksınız. Peki değnek ası kartımızda beklemediğiniz bir anda işte o para geliyor diyor. Yani maddi konuda aile içerisinde bir sıkıntı vardı ya, o sıkıntı artık iyileşecek olarak görünüyor. Beklemediğiniz anda ailenizden ya da büyük insandan, sizden yaşça büyük birisinden destek göreceksiniz. Peki Kardeşler arasında bir anlaşmazlık var diyor. Kardeşlerinizle bir sıkıntı yaşıyorsunuz diyor sevgili Koç burçları. Burada resmen böyle ya kardeşlerinizle ya da eşinizin ailesiyle sürekli bir çatışma halindesiniz diyor. Yani birbirinize vuruyorsunuz ama kimin kime vurduğu bellisiz olarak görünüyor. Bu da canınızı biraz sıkıyor olarak görünmüş sizler için. Peki Tılsım Kralı kartımız çıkmış. Tılsım Kralı kartımızda da burada tam olarak bahsettiği inat üzerine yaptığınız işlerde olumlu sonuçlar elde edeceksiniz. Yani gücü elde etmek için biraz inatçı huyunuz var. Koç burçlarında da inat huyu biraz ilerler. Çünkü ne söylese istediğini ve kendi istediğini yapmaya çalışır. Siz de bu istediğinizi yapmaya çalıştığınız şeyi gerçekleştiriyor olarak görünüyorsunuz sevgili koçlar. O yüzden bereketli bir işe adım atıyorsunuz olarak görünüyor. Bu işten kazançlarınız birçok kazancınızın var olduğunu göstermiş. Dediğim gibi bereketin üzerine oturmuşsunuz resmen ve kazançlarınız gerçekten çok güzel. Yeni bir iş kurabilir. Ama ortaklığa lütfen girmemeye çalışın. Ortak asla hiçbir iş yapmayın. Çünkü ortaklıklarla alakalı bozulmalar yaşayabilirsiniz. O yüzden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer aile şirketiniz varsa aile şirketinde de bazı problemler yaşanabilir diyor. Akrabalarınızla bir takım sıkıntılar gerçekleşebilir. Kupası kartımda güzel bir noktalama yapıyor. Bakın burada bir el üstünde tutacağınız bir takım şeyler olacak diyor. Bakın bir kırlangıç ya da güvercin resmen kupanızın içerisine bir böyle ne derler tılsım atıyor sevgili dostlarım. Yani o kadar güzel ki böyle hayatınıza yeni şeyler katacak bir insan girecek diyor böyle. Bazen yeniliklere açık olmasanız bile size yenilikleri gösterebilecek, size hayatı aktarabilecek, size güzel şeyleri nasip edecek insanları hayatınıza sokacak resmen diyor. Baştan ayağa bu kişiyle yenileneceksiniz diyor. Şöyle sizin için bir de bonus olarak 3 kartımızı daha açalım bakalım. Bonus olarak bu 3 kartta neler çıkacak? Görelim bakalım. Şöyle, evet bakın üçlü, özür dilerim. Sekizli kılıçlar var diyor. Tılsım Prensi kartımız çıkmış ve Tılsım Kraliçesi kartımız çıkmış. Nedir bu tılsımlar? Parayı çok fazla takıyorsunuz. Belli şeyler için paraya ihtiyacınız var. Özellikle bir yere gitmek istiyorsunuz diyor. Yani artık yurt dışı mıdır yoksa şehir dışı mıdır, gideceğiniz yerde biraz böyle hani yol parası mı pahalıdır ya da nasıl yapacağınızı bilmiyor musunuz? Tam olarak parayı da denkleştirmiş değil de olabilirsiniz diyor burada. O yüzden sanki eliniz kolunuz biraz bağlanmış olarak görünüyor sevgili koçlar. Ama burada diyor ki yani birisi size yardımcı olacak diyor. Yani böyle şeytan tüylü bir insan olarak görünüyor. Bu size bir parayla yaklaşım sağlayabilir. Sizin dilediğinize kavuşturacağını inandırabilir. Size dilediğiniz şeye kavuşturacağını inandırabilir. Ama inanmamakta fayda var. Çünkü Tılsım Kraliçesi kartımızda diyor ki bu kişiden alacağınız para diyor sizi borca sürükleyebilir diyor. O yüzden lütfen karar verirken hızlı davranmayın diyor. Tavşan çıkmış çünkü. Hızlı davranırsanız derin sularda kendinizi kaybeder ve sürekli derin derin düşünmek zorunda kalırsınız. Bu da sizi ciddi anlamda üzüntüye uğratabilir diyor sevgili koçlar. Evet, bugün sizlerle güzel bir tarot açılımı yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir sevgili koç burçları. Dediğim gibi bir önceki videoda kahve falı baktık. Onları da izlemeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Ayrıca enerjiler değiştikçe olaylar da değişir. Lütfen bunun da bilincinde olalım. Bunu niye söylüyorum? Diyorsunuz ki bazen evet bu fal bana uymayabilir. Uymayabilir arkadaşlar. Çünkü biz koç burçları ve yükselen koç burçlarına sesleniyoruz. Yani burada yüzlerce hatta binlerce insandan bahsediyoruz yani. O yüzden arasında tabii ki uymayan şeyler olabilir. Hiçbir fal kimseye %100 uymaz. Yani o yüzden bunun bilincinde olalım. Ama iyi şeyleri düşündüğünüzde her daim iyi şeyler kapınızda olur. Bunu da unutmayın. Kötü düşünürseniz kötülükleri çağırmış olursunuz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sevgili koçlar. Sizlerle yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle diyeceğim ama öncesinde lütfen kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Zil bildirimlerini de açarsanız tabii ki size ekstra bir şey oluyor. Ne oluyor? Video paylaştığımızda bizlerden haberdar olmuş oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sevgili koçlar. Yepyeni videolarda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.